Hümeyra, evdeysen ziyaret etmek istiyorum seni.
Müsaitim canım tabii, buyur gel. Buyur gel.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ya aslında ben seni 3 ayların girmesiyle ve Recep-i Şerif'in girmesiyle rahatsız etmiştim. Anneni soracaktım. Hala dargın mısınız?
Evet canım ya, hala konuşmuyoruz.
Anlıyorum seni de ama o da sonuçta senin annen, büyüğün. Allah kendine itaatten sonra anne ve babaya itaati emrediyor. Şu 3 günlük dünyada gel küsme, şu mübarek ayların yüzü suyu hürmetine barış bence, git elini öp.
Böyle olmadı ya. Ben bir kahve yapayım, kuru kuru gitme.
Teşekkür ederim.
Düşündüm de haklısın. Ben bir bugün gideyim, ziyaret edeyim. Anneciğim, ben geldim.
Gel kızım, hoş geldin.
Anneciğim, ben senin kalbini kırdım. Hakkını helal et. Bana dargın değilsin değil mi?
Yok kızım, üzülmüştüm ama sen geldin ya, anne dedin ya, hepsi geçti.
Selamünaleyküm. Rümeysa'cığım nasılsın? Sayende ben bugün çok iyiyim. Annemin gönlünü aldım. Sen benimle konuşmasaydın belki bu kadar kolay barışmazdık. Allah razı olsun senden.